Sevgili dostlar merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. İnşallah tüm dilekler, tüm niyetler kabul olur. Dualar makbul olur, gönüller ferah bulur. İnsanlık alemi var olduğu günden bugüne hep bir koşuşturma içerisinde, bir dertlenme içinde, bir durum değerlendirme içinde. Ama unutmayın, bugün hiç kimse aç kalmayacak, açlıktan ölmeyecek. Çünkü ha, inat ederek, tepki olarak kendini intihara sürükleyen insanlar tabii ki ölecek. Allah Teala canı emanet olarak insanlara verir. Emaneti en güzel şekilde korumasını bekler. Ben de acizane bu hususta birkaç kelam etmek istiyorum. Konuşmak bir nimet, nefes almak bir nimet, bedeni dinlenmeye sevk etmek bir nimet, sabah tekrar uyanıp aynı akılla, fikirle sabah yeniden hayata merhaba demek bir nimet. Verilen nimetlere teşekkür etmek, edebilmek bir nimet. Bu nimetlerin farkında olmak bambaşka bir nimet. Onun için bu duygu, düşüncelerin, bu niyetlerin, nimetlerin aynı zamanda farkında olmak da Rabbimizin bize başka bir lütfu. Peki kahırlana kahırlana kahrolmak, yani kötüleri zikrede zikrede, olmayanları konuşa konuşa, hani ne yapayım şimdi, ne yapayım şimdi, neresi güzel ki, yapılacak ne var ki diyerek kendi kendine, görmüyor musun ekonomiyi, görmüyor musun milleti, görmüyor musun dünyayı, hep böyle bir şikayet, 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 şikayet. Allah şikayeti sevmez. Bir nefes alacak kadar bedenin çalışıyor mu? Şikayetin şeysini yapamazsın, yapamayız. Gözümüz görüyor mu? Aklımız yerinde mi? Kalbimiz çalışıyor mu? Neyini şikayet edeceğiz Allah aşkına? Allah Teala şekvayı, şikayet edeni sevmez. Ama bunun yerine takvayı, yani samimiyeti elinde tutanı çok sever. Ve ona başka türlü nimetleri bahşeder. Vallahi ana dilimizi konuşamayan, yarım yamalak konuşan muhabirlerimizin çok üst düzey işler yaptığını görüyorum. Neden mi? Teşekkürü baş tacı yapıyorlar. Anne babalarının dualarını alıyorlar. Yaptıkları işi de hakkıyla en güzel şekilde yapıp en güzel şekilde arzda meşguller. Hal böyle olunca Nimetler de peşin sıra geliyor. Efendim öyle deyince oluyor mu? Demeyince oluyor mu? Allah Teala her şeyi kayıt altına alıyor. Şu anda kendi kendimize konuştuğumuz, iç dünyamızda konuştuğumuz, aklımızın, zihnimizin gerilerinde kendi kendimize telkin ettiğimiz şeylerin hepsi kayıtta. Biz duymuyoruz. Başkaları duymuyor ama Allah duyuyor. Melekleri duyuyor. E zihinlerimizden de sorumlu muyuz? Kim bilir? Belki de. Yaptıklarımızdan sorumluyuz. Tabii ki. Ama kayda geçsin istediklerimizden bir şekilde muhatap oluyoruz. Sorumluyuz da. Biz Allah'ım başıma bunlar bunlar geldi, ben bunları istememiştim dediğimizde ne zaman nerede ne istediğimizi Allah Teala önümüze serdedecek, koyacak. O zaman da lafımızın nereye vardığını hatırlayıp başımıza gelen bütün hadiselerin, ağzımızdan çıkan sözlerimizin, gönlümüzden geçen hallerimizin karşılığı olduğunu farkına varacağız. Gün gelip çatmadan başımıza gelen hallerin bizim sözlerimizden, hayallerimizden ibaret olduğunu ve bunlara kendi kendimize yön verdiğimizin farkında olarak hayatımıza yeniden bir düzen koyalım. Nereden biliyorsun derseniz bunların hepsi benim başıma geldi. Yaşadım. İnanın sizin başınıza da gelmiştir ve farkında değilsinizdir ya da unutmuşsunuzdur. Ne isterseniz Allah onu veriyor. Maddi, manevi zenginlik, makam, mevki, iş, güç, çevre, ne isterseniz Allah lütfediyor. Hangisini isterseniz lütfediyor. Zafiyetlerinizi de veriyor. Mukavemetlerinizi de veriyor. Ne istiyorsanız veriyor. Allah Teala vermekte aciz değil ki. Sadece kulun istemesine bakıyor. Onun için neyi, nasıl, ne şekilde istediğinize dikkat edin. Dikkat edelim ne istediğimize. Aziz dostlar, kusurdan bakmayalım, kemalden bakalım. Sevgi dilini hakim kılalım. Hayata sevgiyle bakalım. O zaman nimetlerin güzelleri bizi buluyor. Nimetler ard arda insanları buluyor. Böyle düşüncelerle hayatımızı şekillendirmek varken neden hayatımızı zehredelim ki? Güzellikler varken niye kötülükleri zikredelim? Olacaklar varken niye olmayacakları konuşuyoruz? Bu devlet bitmiş, bu millet bitmiş, bizden bir şey olmaz. Bunlar çok aciz laflar. Bunlar çaresiz laflar. Bunlar cehalet ifadeleri bize yakışık olmaz. Allah bu duygu düşüncelerle hareket etmeyi hepinize, hepimize nasip eylesin. Gittiğimiz yerde huzur bulabilmeyi nasip eylesin. Gideceğimiz yerden huzuru alacağımızı niyet ederek ve bunu bilerek yola çıkarsak o zaman nimetlerin bize başka türlü hizmet ettiğini görürüz, görmüş oluruz. Peki ne yapacağız? Önce bir niyet tazelemesi yapacağız. İman tazelemesi yapacağız. İnanç tazelemesi yapacağız. Hayat planlaması yapacağız. Kariyer planlaması yapacağız. İlim yolculuğu planlaması yapacağız. Hayat yolculuğu planlaması yapacağız. Sevdiklerimizle beraber olma planlaması yapacağız. Onların yanında var olduğumuzun planlamasını yapacağız. Bu duygu, düşüncelerle eğer hayatı planlarsak o zaman nimetlerin bizi bulduğunu, güzelliklerin peşimizden koştuğunu görürüz. Bu duygu düşüncelerden uzak olup hayatı yakalamak mümkün değil. Iskalamak çok daha fazla mümkün. Peki ne yapacağız? Nasıl yakalayabiliriz başarıyı? Öncelikle Allah'a teslim olacağız. Teşekkür edeceğiz. Allah'ım bu nimetlerin fazlasını istiyoruz, diliyoruz. Bize lütfeyle diye dua edeceğiz. Bakalım o zaman nimetler artıyor mu? Azalıyor mu? Çoğalıyor mu? Bereketleniyor mu? Bu duygu düşüncelerle hayat planlaması yaptıktan sonra yeniden değerlendirelim. Bu arada araba sohbetlerinde sizlerden yorum bekliyoruz. Bazen konu bekliyoruz. Çünkü bu programları sizlerle beraber yapıyoruz. Sizlerle aynı anda belki soru cevap yapmıyoruz ama sanki yolculukta berabermişiz gibi hissediyoruz. Beraber gibi yaptığımız yolculukta sizlerden de mutlaka sorular gelecektir, geliyordur. Ve biz bu düşünceleri sizlerle beraber paylaştığımızda münazara oluyor. Ne diyorlar? Müsaademe-i efkariyeden barikayı hakikat doğar. Yani fikirlerin çarpışmasından hakikat kıvılcımları ortaya çıkar. Öyleyse birbirimizi aydınlatalım, birbirimizi güzelleştirelim, soralım, soralım, anlayalım, kavrayalım ve paylaşalım. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.